Selamünaleyküm. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme iftah bil hayr ve ahtimil hayr. Kardeşler, bugün namazı konuşacağız. Namaz olmadan hiçbir şey olmaz. Hele ilim hiç olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ra'sul emri el-İslam ve amuduhu es-salah ve zurveti senamihi el-cihad. İşin başı İslam, onu taşıyan direği namaz ve bu işin zirvesi de cihattır. İslam olmadan namaz olmaz. Namaz olmadan cihat olmaz. Namaz olmadan hiçbir şey olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin döneminde olsun, dört halife döneminde olsun, Emeviler döneminde olsun, Abbasiler döneminde olsun, bir kişinin kariyeriyle namaz arasında çok sıkı bir irtibat vardı. Bir yere bir vali tayin edilecekse, bir ordu komutanı tayin edilecekse, bir imam tayin edilecekse bu kişinin namazına bakılırdı. Namazına bakılır derken bu Facebook'ta anlatılan Ömer radıyallahu anh'a iftiraen söylenen işte namaz kılanı severim, namaz kılan gence aşığım gibi bir şey değil. Zaten herkes namaz kılıyor. Ama düzgün namaz kılan, namazlarını uzun kıldırabilen, Kur'an kıraati düzgün olan, Kur'an'daki behresi diğerlerine göre daha fazla olan kişi tercih edilirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderirken ona dedi ki: ey Muaz, benim nezdimde senin en önemli konun namaz. Pek çok görevi var ama namaz. Namazlarına dikkat et. Namazlarına dikkat et derken tekrar altını çiziyorum. Namaz kıl aman değil, düzgün namaz kıl. Namazı ikame et. Öyle bir namaz kıl ki bu dinin direği olsun. Öyle bir namaz kıl ki bu direk çok sağlam olsun. O kadar sağlam olsun ki senin dinini yıkmaya kimsenin gücü yetmesin. Öyle bir namaz kıl ki bu senin karakterinle bütünleşsin. Seni sapasağlam bir insan yapsın. Fırtınalar çıktığında insanlar savrulurken sen sabit kalasın. İnsanlar her türlü değişime yelken açarken sen İslam'ın izzetiyle aziz olasın. Öyle bir namaz kıl ki o namaz seni kötülüklerden alıkoysun. Öyle bir namaz kıl ki o namaz senin hayatını da, ilmini de, aileni de, ömrünü de bereketlendirsin. Ömer radıyallahu anh memurlarına gönderdiği mektuplarda şöyle diyordu. Sizin en önemli işiniz namazdır. Kim namazı korur ve bu konuda ciddi olursa dinini de korumuş olur. Kim namazı zayi ederse namaz dışındaki işleri daha da zayi olur. İmam Malik Muvatta'da bunu aktarmış. Yani namazları savsaklarsanız, namazları zayıflatırsanız, namazların kalitesini düşürürseniz diğer işlerinizin kalitesi de düşer. Eğer Müslümanlık kalitenizde, insanlık kalitenizde, hayat kalitenizde bir standart düşüklüğü varsa o zaman ilk kontrol edeceğiniz iki şey var. Namazlarınız, günlük Kur'an virtleriniz. Bunlar savsadıysa hayatta gevşemiştir. Namaz meselesi Müslümanlarla alakalı bir meseledir. Namaz bir göstergedir. Namaz olmayanın cihadı olmaz. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis sabri ve's salah. İman edenler Allah'tan sabır ve namazla yardım isterler. Ve Allah onların yanındadır. Yani sabredenlerin ve namaz kılanların yanındadır. Bizim en büyük işimiz, en büyük meşgalemiz namaz olmalıdır. Sadece kendimizle ilgili değil, ehlimizle ilgili de yapacağımız ilk planlama çocuklarımızla ilgili. Kariyer planlaması değil, rızık paylaşımı değil, namaz olmalı.
Namazı emretmeli ve bu konuda ısrarcı olmalı aile. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. Aile fertlerine namazı emret ve bu konuda ısrarcı ol. Bu konuda kararlı ol. لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا. Biz senden rızık falan beklemiyoruz. Bu hesapları sen yapma. نَحْنُ نَرْزُقُكَ. Biz seni rızıklandırıyoruz, bunu unutma. وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. İşte zafer, sonuç bu dünyada elde edeceğin belli noktalara varmak değil. Bu sonuç ahirette olacak. Ve buna ulaşacak olanlar müttaki olanlar. Biz namaz kılarız. Çünkü biz Müslümanız. Müslüman olmak demek bir göstergedir. Gösterilerek yapılacak bir iştir. Mümin olmak gösterilecek bir iş değildir. Bazen bu yanlış anlaşılır. Müslüman olmak dışarıdan belli olan bir iştir. Ve bunun en belirgin göstergesi namazdır. İnsan oruç tutmayabilir, hasta olur, yolda olur, çeşitli sebeplerle oruç tutmayabilir. İnsan, Müslüman hacca gitmeyebilir, çeşitli sebeplerle güvenlik sorunları olur, parası yetmez, hacca gitmez. Ya da Müslüman zekat vermeyebilir, zekat ona düşmeyebilir. Ama Müslüman namaz kılmak zorundadır. Namazını göstermek zorundadır. Ve biz laik olmadığımız için namazla diğer işlerimizi ayırmayız. Tıpkı Ebu Bekir radıyallahu anh'ın dediği gibi ben zekatla namazın arasını ayıranlarla savaşacağım demişti. Yani zekat ayrı meseledir, namaz ayrı meseledir diye düşünenlerle Ebu Bekir radıyallahu anh savaştı. Onlarla Ridde savaşı yaptı. Onlar zekat vermiyorlardı ama namaz kılmaya devam ediyorlardı. Biz namazı diğer ibadetlerle ya da hayatın diğer taraflarıyla ayırmayız. Biz Müslüman fertler olarak dünyamızla ahiretimizi ayırmayız. Din ve dünya işleri diye birbirinden ayırmayız. Biz Atina ile Kudüs diye bir ayrım yapmayız. Biz Sezar'ın hakkı Sezar'a, İsa'nın hakkı İsa'ya demeyiz. Biz Almanlar gibi Allahsız bir püritenliğin peşinde de değiliz. Yani namaz kılmadan da iyi olunur. İnsan Allahsız da, ilahsız da, ateist olarak da gayet ahlaki davranabilir diyenlerden değiliz. Piyetizm olarak pazarlanan bu seküler ahlakın tarihte ne tür neticeler doğurduğunun farkındayız. Namaz kılanlar kötü olabilir mi? Elbette kötü olabilir. Namaz onun kötülüğüne mani değildir. Nice namaz kılanlar vardır ki onların elde ettikleri şey sadece yorgunluktur. Nice oruç tutanlar vardır ki onların elde ettiği şey sadece açlıktır. Nice namaz kılanlar vardır ki yoga yapanlardan bir farkı yoktur. Nice oruç tutanlar vardır ki aralıklı oruç tutanlardan farkı yoktur. Hatta namaz kılıp oruç tutanlar Müslüman dahi olmayabilirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yaşadığı dönemde dahi mescitte beş vakit namazı cemaatle kılan münafıklar vardı. Biz Müslümanlar ahlakın kurallarını, dürüst davranmanın çerçevesini, namazla inşa edilen hayatın ne olduğunu hem teoride hem pratikte biliyoruz. Biz namaz kılmalıyız. Namazlarımızı düzgün kılmalıyız. Ve namazlarımız ne kadar düzgünse hayatımız da o kadar düzgündür. Bunun farkındayız. Ve namazla ilgili kardeşler size şunu söyleyeceğim. Namaz Namaza ayrılan vakit zaman yönetiminin dışında. Bu vakit hesabı yapılmaması gereken bir ameldir. Bol bol zaman ayrılması gerekir. Vakit harcadıkça ömrü bereketlendiren ilk amel namazdır. Hatta camide cemaatle kılınan namaz. Diğerleri Kur'an, hadis yani ilimle uğraşmak ve zikir. Bunların hiçbirisi bereketsiz değildir. Bunlara dilediğiniz kadar vakit ayırın. 24 saatin 2 saatini, 3 saatini namaza ayırdığınız zaman 24 saatiniz eksilmeyecek. Lütfen bunun farkına varın. Bir insanın Müslüman olduğunu gösteren şey namazdır. İlk dönem İslam fetihlerinde Müslüman olanlar ve olmayanlar namaz üzerinden ayrılırdı. Bu insan cizye mi verecek yoksa zekat mı verecek? Yani Müslüman muamelesi mi yapılacak yoksa gayrimüslim muamelesi mi yapılacak? Emevilerin mevali politikası dedikleri şey budur. Adam hem cizye vermek istemiyor hem namaz kılmıyor. Eğer namaz kılmıyorsan o zaman cizye vereceksin. Namazını bana göster. Sen namaz kılmıyorsan ben ne bileyim, sen belki Hristiyansın, pazar günleri kiliseye gidiyorsun. Böyle düşünebilirim. Yani namaz kılmıyorsa demek ki Hristiyan ya da Yahudi ya da ateist neyse namaz kılmıyor çünkü. O sebeple farz namazların riyası olmaz. Her yerde namaz kılacak mekanlar aramalısın. Üniversiteye kazandın, gittiğin zaman ilk öğreneceğin şey üniversitenin mescid olmalı. Ezan okundu, sesli tepki vermelisin. Etrafındaki insanları namaza çağırmalısın. Gelmiyorlarsa izin isterken arkadaşlar ben namaza gidiyorum demelisin. Bilsinler senin namaz kıldığını. Ya da Ramazan'da çok büyük teravih namazları tertip etmelisin. Dost sevinsin, düşman ezilsin. İş başvurusu yaparken bunu sormalısın. Demelisin ki bu şirkette namaz kılabileceğim bir yer var mı? Ben namaz kılıyorum demelisin. Eğer bu konuda şirket politikası olarak namaza karşı bir mesafe koyuyorlarsa orayı terk etmelisin. Yaptığın iş gezilerinde, gittiğin yerlerde namaz kılacak ortamlar yoksa gayrimüslim insanlar özellikle onlara sorduğunuzda benim namaz kılmam lazım, bana bir yer gösterebilir misiniz dediğinizde onların tepkileri genelde çok olumlu olacaktır. Hatta bu sebeple onların dünyasına bir Müslüman, bir namaz konu olarak girmiş olacak. Kardeşler, kendime ve size tavsiyem: İslam'ı ulu orta yaşayın. Namazı açık kılın. Oruç tuttuğunuzu gösterin. Bu ibadetlerin baskılandığı yerlerde durmayın. Dünyada toplu bir şekilde organizasyon yeteneğine sahip tek millet İslam milleti. Milyonlarca insan hacda bir araya gelir. Milyonlarca insan aynı anda oruç tutar. Milyonlarca insan namaz kılar. Bir araya gelir. Omuz omuza durur. Bu potansiyel korkutucudur. Bugün savaşlarda yenildiğimize bakmayın. Müslümanların çıkartacağı fırtınaya dayanacak dünyada hiçbir kuvvet yok. Yeter ki teslim olalım. Yeter ki Müslüman olalım. Yeter ki mümin olalım. Yeter ki cennete arzulayalım. İşte davetin birinci adımı temsildir. Müslüman olduğumuzu asla gizlemeyelim. Müslüman kripto olarak yaşayamaz. Kendimizi Müslüman olarak tanıtalım. Hiçbir şeyimizi gizlemeyelim. Bu toprağın kadim sahipleri olarak başı dik dolaşalım. Sadece dışarıda değil, evde namaz kılalım. Evlerimizi kabristana çevirmeyelim. Nafile namazları evde kılalım. Ara ara evde cemaatle ehlimize namaz kıldıralım. Çocukların namazı annelerin karnında başlar, babaların sırtında devam eder. Öyle evlatlar yetiştirelim ki ne zaman namaza başladıklarını hatırlayamasınlar. Namaz onların kreşte cicili bicili uçan halılar gibi renkli renkli seccadelerle öğrendikleri böyle büyük teşviklerle öğretilmeye çalışılan fantastik bir ibadet olmasın. Namazsız olmaz.
İlim namazsız olmaz. Alimin uykusu abidin ibadetinden daha hayırlıdır. Uydurma sözünü kafanızdan bir çıkartın. Ve her namazdan sonra şu duayı yapmayı unutmayın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu Muaz'a öğretmişti. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allah'ım seni zikretmek, sana şükretmek ve sana hakkıyla güzelce ibadet etmek için bana yardım et. Namazı yavaş kılın, namazı ağır ağır kılın, namazı düzgün kılın. Namaz hızlı kılınıyorsa, farzlarla sadece kurtarılıyorsa, dualar şablonlara indiyse o vakit sıkıntı var demek. Vaktine göre uzun ve değişen kıraatler, uzun rükû ve secdeler, oralarda sünnetten olan dualar ve zikirler. Bunların hepsi bizim namazımızı güzelleştirecek, süsleyecek, derinleştirecek şeylerdir. Ayrıca sünnet namazlara ittiba edelim, onları takip edelim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir nafile namazı sürekli kıldıysa onu sürekli kılalım. Bazen kılıp bazen kılmadıysa biz de bazen kılıp bazen kılmayalım ki sünnete bu şekilde ittiba edelim. Yine bu işin zirvesi gece namazlarını da hayatın rutinlerine eklemeye çalışalım ki bununla ilgili ayrıca bir inşallah video çekeceğim. Evet, bazen okuyorsunuz çeşitli alimleri ama okurken dikkatinizden kaçan, ya zaten bu normal bir şeydir dediğiniz bir nokta var. O da onların namazları. Büyük alimlerin hayatlarında mutlaka namazla ilgili bir bahis geçer. Denir ki namazlarında çok dikkatliydi. Dikkatliden kasıt namazlarını tam ezan okunduktan sonra kılardı anlamında değil. Secdeleri çok uzundu. İşte ilk fırsatta namaz kılardı. Yani bu adamlar alim olduysa, bu adamlar mücahit olduysa bu onların doğrudan namazlarıyla ilgilidir. Onların hayatlarının bereketi, onların ilimlerinin bereketi doğrudan namazla ilgilidir. Başka hiçbir şeyle ilgili değildir. Yani ben ilim adamıyım, ilimle uğraşıyorum ama bana oruç sormayın, bana namaz sormayın. Ben bir an önce farzlarla işi halledip daha sonra ilme, kitaplara, öğrencilere döneceğim. Bu büyük bir yanılgıdır. Korkunç bir yanılgıdır. Böyle bir insanın ilmi de bereketli olmaz, hayatı da bereketli olmaz. Öğrendiklerini de unutur. Belki ahir ömründe dinden dahi çıkabilir. Ne olacağı belli olmaz. Saçma sapan kuruntulara yaslanıp hayatı idame ettirmeyin. Namazı düzgün kılmanız için neye ihtiyacınız var? Sünnet okumanıza ihtiyaç var. Hadis okumalarına ihtiyacınız var. Hangi duaları, hangi tesbihleri yapacağınızı nereden öğreneceksiniz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreneceksiniz. O zaman hadis okuyacağız, değil mi? Kur'an okuyacağız. Kur'an ezberimizi arttıracağız. Neden? Çünkü düzgün namaz kılmak istiyoruz. Yani her kıraatte farklı şeyler okumak istiyoruz. Gece namazlarımızda uzun uzun namaz kılmak istiyoruz. Bunun için neye ihtiyaç var? Kur'an'a ihtiyaç var. Kur'an ayetleri sizin herhangi bir ilmi konudaki deliliniz olmaktan çıkmalı. Yani bunu hayatınızın pınarı yapmalısınız. Allahümme ec'alel Kur'ane rabi'a kalbi. Kalbinizin baharı yapmalısınız. Yani Kur'an öyle bir yerleşmeli ki Kur'an'a bu noktada ihtiyaç duymalısınız. Yani öyle olmalı ki Kur'an sizin dışınızdaki diğer insanlardan daha fazla size katkı sağlamalı.
Eğer bu Kur'an, bu namaz, bu din sizi aziz etmiyorsa, sizi günahlardan alıkoymuyorsa, sizi yüceltmiyorsa o zaman bu ilim yolculuğunda bir sıkıntı var demek. Eğer kalbiniz daralıyorsa, eğer bir işi sürekli yapmaktan bıkıyorsanız, eğer tükendiğinizi hissediyorsanız, eğer amaçları sabit kılmakta zorlanıyorsanız, araçları seçmekte zorlanıyorsanız, eğer okuduğunuz, öğrendiğiniz şeylerin sizde birikmediğini düşünüyorsanız, bu konunun problemini tespit etmek ve çözmek istiyorsanız ilk bakacağınız nokta namazdır. Allah sizleri, bizleri namaz ikame edenlerden kılsın. Allah bizleri namaz ehli kılsın. Çocuklarımızı namaz ehli kılsın. Bizim toplumumuzun kadrini namazla yüceltsin. Çünkü bizim toplumumuz maalesef diğer Müslüman topluluklara göre namaz konusunda özellikle çok iyi bir noktada değil. Bunu söylemek gerekiyor. Yani bir Mısır'a, bir Suudi Arabistan'a, bir Suriye'ye ya da Kuzey Afrika ülkelerinden herhangi birisine gittiğinizde namaz hassasiyetini Türkiye'deki namaz hassasiyetiyle kıyasladığınız zaman bizim çok iyi bir noktada olduğumuzu söyleyemeyiz. Allah bizleri hakkıyla Müslüman olan, hakkıyla iman eden, hakkıyla namaz kılan ve hakkıyla cihad eden Müslümanlardan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.